Peygamberimiz miraca çıktı, döndü ve geldi. Resulullah'ın birinci müjdesi, cennet var mı? Var. Melekler var mı? Hayatı bakiye var mı? Peygamberimiz bizzat gözleriyle cenneti gördü. Cehennemi müşahede etti. Melekleri gördü ve hayatı bakiyenin müminlere ebedi, sonsuz, namütenahi bir devletin kapılarının her mümine açık olduğunun müjdesini getirdi. Peygamberimiz kafa gözüyle cenneti gördü. Onun müjdesini getirdi. O cennet var. Ölümle bitmiyorsun, tükenmiyorsun. Bir hayatı baki, bir nimet ilahiye var. Cennet yüz sene mi? Yüz bin sene mi? Yüz trilyon sene mi? Ebedi. Ebedi bir hayatın Resulullah müjdesini getirdi. Toprak olmuyoruz ya. Toprağı yiyip de çürümüyoruz. Allah var. Allah'ın baki ebedi mülkü var. İşte cennet. Bütün müjdelerin fevkinde çok ehemmiyetli bir müjde. Ruhu elemden, ızdıraptan, sonsuz sıkıntıdan kurtarıyor. Cennette nimet var, nimetleri paylaşım var. Ebediyen devam edecek. Şimdi insanın koordinatları matematik tabiriyle sonsuza açılıyor ya. Sonsuza açılan koordinatlara Peygamberimiz Miraç'ta cevap verdi. Tasa etmeyin. Siz ölüme gitmiyorsunuz. Siz yokluğa, tükenmeye, perişaniyete gitmiyorsunuz ya. Sizi ebediyet bekliyor, sizi cennet bekliyor ya. Şimdi bu mümin için dünya hayatı işin sonu değil. Ebediyetin giriş kapısı.